Yeni bir marka eklemek veya var olan markalarınızı güncellemek için buraya tıklayarak ilgili alana gidebilirsiniz. Yeni bir marka eklemek için yeni marka ekle butonuna basıyoruz. Bu alana markanızı yazabilirsiniz. Markanıza eklemek istediğiniz bir resim var ise bu alandan yüklemek istediğiniz resmi seçiyorsunuz. Arama motorları için meta bilgilerini bu alanlara girip kaydet butonuna basabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi eklemiş olduğunuz marka alt kısımda belirdi. Eklemiş olduğunuz herhangi bir markayı düzenlemek için düzenle butonuna basabilirsiniz. Çıkan ekranda ilgili düzenlemeleri yaparak kaydet dediğinizde markanız istediğiniz şekilde güncellenmiş olacaktır. Eklemiş olduğunuz bir markayı sitede yayından kaldırmak için aktifliğine hayır yapmanız yeterli olacaktır. Eklemiş olduğunuz marka veya markaları silmek için markaların sol tarafında bulunan kutucuğu işaretleyip seçilenleri sil butonuna bastığınızda seçmiş olduğunuz markalar silinecektir.